Kör gecenin koynunda kurşun gibi vuruşun. İncinen yüreğimi ezene de eyvallah. Gidişinden ağırdı gelmeyecek oluşun. Hükmüne ram olmuşum, yazana da eyvallah. Hasretin çıkmasında hüzün gönlüme kıyı. Gün dediğin nedir ki, takvimde üç beş sayı. Anlamını yitirmiş zamandan aldık payı. Kurduğum hayalleri bozana da eyvallah. Kalmadı insanların artık ahde vefası. Ne yarasına merhem, ne derdine devası. Ne yüzünde tebessüm, ne ardında duası. Hatrımı hiçe sayıp çizene de eyvallah. Göz dolmadan taşmıyor, gönül de işte öyle. En çok kimi sevdiysem o yordu beni böyle. Hesap günü yüz yüze şayet gelirsek şöyle. En tepeden tırnağa süzene de eyvallah. İçmişse dert meyinden şiiri yazan şair. Susar mı hiç o kalem, yazar durur vesair. Dökülür yüreğinde ne varsa aşka dair. Kasvetinin sırrını çözene de eyvallah. Kasvetinin sırrını çözene de eyvallah.